Yepyeni bir Mantar Dünyası bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine müzedeyim. Müze üst kat yapıyorum. Önceki bölümde de söylediğim üzere. Üst katta da arkadaşlar 17 diyardan birisi olan Işık Kral yok pardon Rüya Krallığı'na giden bir portal olacak. Ve o portalı da müzede sergileyeceğiz ama tabii ki de koruma altına alacağız. Şimdi şuraları geri kapatalım. Arkadaşlar video dışı ben biraz uğraştım. Arkadaşlar bir de buradaki merdivenden hem buraya hem de buraya giriş yapabiliyoruz. Ama ben burayı tabii yine aralarındaki boşluğu olabildiğince kapatmaya çalışacağım. Tamam. Yanlış koyduk. Allah'tan netherite kazmamız var. Tamam. Şöyle. Oh, mis gibi. Bu portal çok tehlikeli olduğu için obsidiyenden yapıyorum. 20 tane tek kaldı. Zaten şu arkayı ağlayan obsidyen yapacağız. 5 tane. Oh, son 2 tane arta kaldı. Onları da zaten portal yapımında kullanacağız. Bir de şu arkayı kapatalım. Tamam. Tepesini de camdan yaparız diye düşünüyordum. Arkadaşlar nefes gelince zaten yaparız. Nefesin de biraz katkısı olsun. Arkadaşlar şimdi nasıl yapılıyor diye sorarsanız burada benim deniz fenerim var gördüğünüz üzere. İlk başta onu şöyle yapacağız. Yok. Pardon, yanlış koydum. Onun yerine prismatik kristali midir nedir o geldi. Arkadaşlar şimdi böyle tamam. Diğer tarafa da aynısını yapacağız.
Son bir kat. Tamam. Sonra şöyle yapıyoruz. Oldu mu? Oldu. Sonra bir de benim yukarı çıkmam lazım ya. Neyse, Allah'tan bayağı bundan olduğu için bu bloğu kullanacağım. Şöyle, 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 şöyle yaptık. Sonra arkadaşlar şu arkasını kapatacağız. Şu şekilde. Tamam. Tamam, böyle oldu. Sonra arkadaşlar şuralara da deniz fenerinden koyuyoruz. De şuraya. Tamam. Bitti mi? Bir de şöyle şuraya. Hı. Böyle oldu. Şimdi bir de su kovaları lazım. İlk başta şunu şuradan bırakıyoruz. Tabii şurayı camla kapatacağımız için sorun yok. Şimdilik böyle kalabilir. Alt kata inelim. İnebilirsek. Heh. Yağmur da yağıyor, ne güzel. Şuradan 2 dakika su alacağım ben. Demir golem ne yapıyor? Lan alamıyor. O zaman gidip denizden alalım. Hı. Geri götürelim. Bir tane de şuradan bırakalım. Hı. Sonra buraları zaten camla kapatacağız. Ve arkadaşlar son olarak bir de buraya suyun girmemesi gerekiyordu. Bir de obsidyenlerle şurayı şöyle kapatacaktık. Bakın iyi ki son anda hatırladım ha. Şuraya ve şuraya kapattık, tamam. Şimdi arkadaşlar tek yapmamız çakmak, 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 çakmak. Neyse, çakmakla yakmak işte. O zaman arkadaşlar bir dakika, 3, 2, 1. Arkadaşlar şu anda çaktım. Acaba nasıl duruyor çok merak ediyorum ve ooo, bayağı iyi de şuraya yanlış bir obsidyen koymuş.
Bir dakika. Şimdi bu portala girmeyelim çünkü girmek çok tehlikeli olur. Arkadaşlar şu suyu yanlış koymuşuz. Şunu bir kıralım. Tam kırdık şimdi. Şunu alıp hemen koymamız lazım yoksa tekrar şey olur portal. Yani tekrar ateşlenmez. Bir dakika. Şöyle tepeye çıkalım. Hayır, hayır. Tamam. Koyduk. Ateşlenmiştir. Ya ateşi kesilmemiştir. Yahu yine bir sıkıntı var. Ya burada hiçbir blok olmamasına rağmen burası bir değişik duruyor. Nedense. Orayı bir daha halletmeliyim. Birazcık zor yani. Arkadaşlar bir de video dışı o kadar uğraştık. Bir like atıp abone olmayı unutmayın ya. Şöyle koyalım. Tamam, şimdi sorun çözüldü. Harika duruyor arkadaşlar. Bayağı uğraştırıcıydı ama değdi mi değdi bence. Bayağı bir değdi. Şuna bakın, çok güzel. Arkadaşlar 2 dakikadır bununla uğraşıyoruz. Yapımıyla uğraşıyoruz. Bir de şey de var. Yani video dışı bayağı uğraştım. Yemin ediyorum uğraştım bayağı. Zordu burayı yapmak ama bence değdi. Emeğimizin karşılığını aldık. Şöyle bir dışarıdan nasıl gözüküyor? Arkadaşlar müzemiz çok güzel oldu. Çok yararlı olacak bence. Uy, çok havalı duruyor. Bence güzel oldu ya. Merak uyandırıcı. Of, of, of. Şuradan da atlayış yapabiliyoruz. Buradan da denizi gözlemliyorlar öğrencilerimiz. Tabii ki de yetkililerin aracılığıyla. Burada Rıfkı abimiz var. Selam Rıfkı abi, ne yapıyorsun? Neyse ben gidiyorum. Arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadarlık olsun. Ve bay bay. Allah.